Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Albert Wesker oynayacağız. Bunun sebebi de Albert Wesker son gelen bug fix'te tekrardan buff aldı arkadaşlar. Daha doğrusu bir düzeltme de diyebiliriz bunu aslında. Şimdi ekranda gördüğünüz görsele bakmanızı istiyorum. Sol tarafta P T B yazıyor ve üstteki görselde Albert Wesker'ın bir yeşil box'ı var, değil mi? Gördünüz yani. O arkadaşlar Albert Wesker'ın algılayabileceği survivor mesafesi, yani P T B'de çok geniş bir kırk santimetrelik bir alan içinde önünüzde survivor varsa algılayabiliyordunuz ve onu sağ tıkla yakalayabiliyordunuz. Sonra bunun fazla olduğunu düşünüp nerflediler ve leave kısmında, yani onun bir sağ kısmında da bize şu an D B D'mize gelen haline getirdiler. Yani yirmi santime düşürdüler. Bu da o kadar inceydi ki arkadaşlar, neye sebep oldu? Önümüzde biri olsa dahi kayıp yanından gitmemize sebep oldu. Çünkü çok net bir şekilde tam hedef almanız gerekiyordu. Bu da inanılmaz sağ tıkı tutturmayı bayağı bir zorlaştırdı. Yani Wesker'ı bayağı bir bozdular bu konuda, onu diyebilirim. Ondan sonra şu an gelen patch'te ne oldu arkadaşlar? Wesker'ın hitbox'ı yirmiden otuza çıktı. Yani ikisinin tam ortası seviyeye geldi. Yeşili otuz santim, yani kırk ile yirminin arasında bir yere hayal edip şu anki hitbox'ını bulabilirsiniz. Öyle bir seviyeye geldi. Ve ben de bugün bunu denemek istiyorum. Gerçekten farkını hissedecek miyiz? Bunu göreceğiz. O zaman maça geçelim. Görüşmek üzere. Oğlum yine R P D geldi lan. Allah'ım yarabbim, atmıyoruz. Yollamayın artık şu haritayı ya. Tamam, en iyi R P D'yi siz yapıyorsunuz ya. En güzel R P D'yi siz yapıyorsunuz ya. Yeter artık. Ba kaya ne lan? Şey olacak. Neydi bunların ismi ya? Okay. Aa shit. Oğlum etrafımızda bir efekt mi var? Yeni eklenmiş. Okey, bir tane düz hit de atabiliriz. Gel kardeşim Nancy. Yeni şeyler de gelmiş olabilir bu arada yani. Hitbox'a baktım ben ama. Merhaba.
You disappoint me. Is that the best you've got?
Aa, bura açık. Damn, adam Dead Hard'ı inanılmaz timing dedi bu arada ya. R P D atmasalar ben de güzel oynayacağım da. Hop, yakaladık, yapıştık. Bu arada etrafımızdaki efekt yeni çıkmış ya. O kahverengimsi toprak, üstümüze toprak atılmış gibi bir efekt olduğunu hatırlamıyorum ben. Ayrıca merdivenlerde yakalayamama bug'ını da düzelttikleri yazıyordu. Bakın bu merdivenden atabiliyoruz güzelce. Dışarı çıkıyorsun. Yakala. Aa, lanet. Lanet demit. Oradan çıkış var mı? Aa, eklemişler lan. Güzel. Ulan Nancy.
Hop yat lan aşağı. Kendisini yakalarsam fena çarpacağım. Aa, A'daymış yeni yapan. Şöyle yakalayalım. Güzel.
Playtime is over.
Kahverengilik efektinin amacı ne acaba? Ha? Özellikle olduğumu belirtmek için mi? Ada gel. Bir iddia. Ah. Şimdi de nereden vurur nereden vurmaz onu da tam hesaplayamıyorum hitbox'ı. Şey yapamadığım için daha.
Is that all you have?
Güzel. Struggle'a girer mi? Güzel. Struggle'a soktuk kendisini. Aşağı kaçtı eleman. Ben kıvrağına sıçayım. Aa. Enayi Feng. Bir jenimiz kaldı. Aa. Vur şunu. Gel buraya. Kim bu? Hedi. Hı. Hedi bana save the best. Aynen. Hah, bak bunu kaçırmış olabilirdi. Önceki hitbox'ta. Bu kesin kaçardı hatta bence. Biraz camping gücüyle bir kill çıkartırsam. Umarım Nancy gelmez. Aa, erken davrandım ya.
Poor performance indeed.
Dur, save the best'i alayım bari. Ulan Borov'un var. Yakalar mıyım? Aa, virüs verdim ama hedefim o değildi ya. Yani yapılan bir gen yok hala. Merhaba Ada. Güzel. sekiz tek seni de düşürdük hemen. Tam biri ölüyor. Aha, biri lobide. Ah be abi.
Just accept your fate.
Atlar mısın? Güzel. Enayi, enayi iti. Gel kardeşim, yakalayacağız. Orada gene bir virüsten arınma gerçekleşti. Tamam, hiç sıkıntı yok. Arkandan gelelim. Hop hop hop. Orada palet var. Tamam, bu palet safe değil. Bunu yani safe aslında ama o kadar safe değil. Güzel. Çok güzel. Valla yani daha rahat olduğu belli. Tekrardan o tutuyor yani. Yanından sıyrılma olayını yaşamadım henüz. O yüzden güzel geliyor. Oğlum bu gen de kapalı değil ama bug'lı kaldı lan böyle. Adamlar bir şeyler yapmıyor arkadaşlar. Saklanıyorlar. Birini galiba tuvalette gördüm ama. Evet. Senin ağzına sıçayım. Bir saattir neredesin lan sen? Ya buraya.
Do you actually think?
Yapış duvara kal. Bir saattir seninle uğraşıyoruz burada ya. Oo Dedar da. Senin lanet olası. Okey, şurada bir Ah be abi. Ne yaptın lan? Adam ne yapacağını şaşırdı. Pencereye falan gitmeyi düşünüyordu herhalde. Kucağıma düştü. Anam hiç. Evet, son adam da teslim oluyor. Hemen onu da yapıştıralım duvara.
I expected.
Bak şöyle bir şey deneyeceğim. Biraz ee, yanına atmayı deneyeceğim. Bak gördüğünüz gibi buradan tutuyor. Buradan tutmazdı eskisinden. Ama şu an tutuyor. Nice. Buradan da biraz anlayabiliriz aslında farkı. O zaman sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bu sefer Macmillan'ı ben attım. Farklı bir şeyde oynayalım. Bak bayağı açık bir map geldi. Açık alanda özelliğimiz nasıl olacak bakalım. Merhaba canım, neredesin? Hop, terk mi ettim burayı? Selam niye? Zor bir spot. Burada bence çok geçmeden loop'umuzu atıp e, arka tarafta bırakmaya çalışacağım kendisini. Aynen öyle kal. Güzel. Açıkta kaldı şimdi. Abi yine geçtim. Bu tamam, bu kadar artık benim şeyliğimdir diye düşünüyorum. Ah. Hop, güzel.
Do you think
Yapıştırdık burada. Şöyle bir bait de ardından attı. Çok güzel. Hemen düşüyoruz. Bir virüs hem de bir destek aldık. Umarım gen bitmez hadi. Deadman Switch'le yetişeyim o gen'e. Oh güzel. En azından gen bitmeden önce bir hook daha alayım. Ondan sonra bitir bitiyorlar zaten. Şöyle yakaladık kendisini. Bir tane daha hitimizi atıyoruz. Burada virüsümüzü veriyoruz. Oha, overcome mı lan o, bir anda hızlandı. Şöyle hemen tak tak iki tane. Hop, nice. Vur oğlum. Tam da kancanın altına düşmesi peki. Etrafında biri vardı. Evet, şurada gördüm kendisini. Merhaba Leon.
I expect?
He, burada yine bir bug'a yakalandım. Bunlar da yavaş yavaş düzeltilir umarım.
Playtime is over.
Yani orada hasar vermedi demek istediğim bug o yani. Şöyle bir tane daha. Aa, ya ilkinde atmadım çok açık alan diye şey havaya düşerdi. Hasar yemezdi yani. Hop, çok iyi bir tane dash.
Is that all you have?
Yani dash'e bir animasyon falan eklenmiş yani, bu etrafımızdaki olaylar yeni hep. Ay, yanımda chest açtı biri.
Just getting started.
Selam. Hediye bir M bir gelecek. Aa, aslında sağ tıkla direkt grab de atabilirmişim. Şöyle çok güzel ya. Hitbox gerçekten iyi olmuş, hissediliyor yani. Aa, şurada bir chest daha açan Leon sen misin? Leon'a paleti indirtsem. Güzel. Pencereye yöneleceksin. Aa, acele ettim. Bir tık acele bir özellik kullanımıydı.
Ah be. Spirit for Endering'im olsaydı. Hadi oğlum. Hop, nasıl? M- Mesafem yetmedi. Ulan M bir attırdın bana eninde sonunda zorla. Off the record'un varmış bir de ya. Gel. Mesela bu kadar oyalandık, bari düşürelim. Oo Kate'cim merhaba. Orada palet var, o yüzden tamam atmayacağım. M bir atalım. Stack kasalım azıcık. Bir M bir daha gelir mi? Palete yetişemez bence. Güzel. Ne yapıyorsun burada? Aa. Virüs vermek istemiştim sadece. Hop. Yat oğlum. Şimdi atsam. Aa, bir saniye daha. Aa, Dead Hard attı biraz. Korktu. Hadi gel buraya. Sıra sende. Oo, ya ilkinde duvara çarpmasam net yakalardım bu arada. Şurada bir M bir atacağım. Güzel, yakınlaştım. Mesafemi kısalttım. Overcome'ı var arkadaşın. Çok uzaklaşıyor ben hit atınca. Hatta bakın gelin blok alın bana.
Play with you.
Gel altı stack. yedi stack. Senle kaybettim ama olsun. Astım. Save the best sağ olsun. Hem herkese yaraladım hem kancaya astım. Hesaplı planlı hepsi. Hop. Gel. Aa, off the record'u varmış bunun da. Şuradan yakalarız. Gelmeyecek misin? Ha, hit ver. Save the best'i vermeyecek bana. Vay Allah'ın prosu vay. Aa, decisive mi? İşte bu olmadı da. Bu hiç hoş olmadı dostum. Gel buraya gel. Sen o decisive attığında ne olacağını sanıyorsun? Yapamadınız lan bir jeni. Hemen onu da shack kapısına vuralım. Shack duvarına. İçeri nasıl gireceğini şaşırdı. Tamam tamam. Böyle atlayayım arkasından. Hem pencereyi kapatırız. Zortladın. Hop. I'll see you dead. En sevdiğim lafı galiba. Evet, yeterince uzaklaştım alması için. Sonunda almaya karar verdim. Şimdi nereden? Sağdan mı soldan mı çıkacaksın? Ah, heal'lamayı tercih ettin direkt. Ya da hop, Leon'u yapıştırdık. Şimdi Kate'in peşindeyim. Spot mu deniyoruz? Peki. Hop. Çarpmayacak lan bir yere. Boşa attık. Ama şu an saatte yakalarsam en azından tek atacağım. Hop. Ya off the record'u varmış bunun da. Havası kaçıyor off the record'u olunca da ya. Gel sen de Leon'un olduğu yere vurayım.
Nice. Hemen birini uzağa asmam lazım. Aa işte burada çıktı lan şansına. Kaçarsın ya. Sakın dejavu olmayın. Evet arkadaşlar. Bugün de böyleydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizce Wesker'a gelen buff, yani daha doğrusu düzeltme diyebileceğimiz, çünkü eskisi daha iyiydi. Nerflendi sonra bufflandı. Şu an sizce daha mı iyi olmuş? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.